Hoş geldiniz. Tek bir basit şeyi unutmayın. Oruç, sağlığımızı artırmak için en güçlü yöntemlerden biridir. Şimdi şu soru akla geliyor. Bir insan beş gün boyunca hiçbir şey yemezse ölür mü? Hayır. Bunun yerine vücudu içten iyileşmeye başlar. Vücuttaki organlar daha iyi çalışmaya başlar. Fakat sorun şu ki gün boyunca sürekli yiyip içmeye o kadar alıştık ki bu alışkanlığı bırakmak zorlaşıyor. Bir düşünelim. Eski zamanlarda insanlar günde üç öğün ve aralarda atıştırmalıklarla mı besleniyor? Tabii ki hayır. O zamanlar insanlar çok daha az yerdi ve insan vücudu da bu şekilde evrimleşti. Bugün ise özellikle her gün abur cubur tükettiğimiz için genlerimiz şaşkına dönmüş durumda. Ama oruç tutmaya başlayıp yemeği bıraktığınızda beyniniz daha keskin hale gelir ve vücudunuzdaki her bir hücre daha sağlıklı olur. Oruç sırasında vücutta ne gibi değişiklikler meydana geliyor? Gelin birlikte inceleyelim. Birinci gün glikojen tüketimi. İlk gün karaciğerinizde depolanan glikojen tüketilir. Bu glikojen karaciğerde depolanan bir tür şeker, bir rezervdir. Bu glikojen tükendiğinde vücuttan su da atılır. Bu yüzden insanlar ilk gün bir ila üç kilo kaybederler. Ama bu sadece su kaybıdır. Aynı zamanda insülin seviyeleri de düşer. Vücudun enerji için şeker mi yoksa yağ mı kullanacağına karar veren hormon budur. İnsülin düştüğünde vücut yakıt olarak yağı kullanmaya başlar. Bu, enerjinin yiyeceklerden alınması yerine vücutta depolanan yağın kullanılması anlamına gelir. Bunun sonucunda vücut tatmin olduğu ve hala yeterli enerjiye sahip olduğu için açlık hissetmezsiniz. Özünde oruç sırasında yirmi dört saate kadar dışarıdan yiyecek almak yerine kendi yağınızı tüketirsiniz. Yağ karmaşık bir sindirim gerektirmez, karaciğer onu doğrudan yakıta çevirir. Yemek yemeyi bıraktığınızda vücudun büyüme sistemi durur ve onarım sistemi devreye girerek iyileşme sürecini başlatır. Bu ilk günden itibaren başlar. Ancak çok önemli bir şeyi unutmayın. Oruç tutmaya başladığınızda deniz tuzu, potasyum, magnezyum ve kalsiyum gibi elektrolitler tüketmelisiniz. Ayrıca iz mineraller ve B vitaminleri gibi bazı vitaminler de dahil edilmelidir. Bu besinler vücutta uzun süre depolanmaz ve eksiklikleri yorgunluk, kas krampları veya baş dönmesi gibi yan etkilere neden olabilir. Ama oruç sırasında bunları içerseniz inşallah hiçbir sorun olmaz. Peki oruç sırasında ne içebilirsiniz? Çay içebilirsiniz. Ancak kafeinsiz olması daha iyidir. Sabahları az miktarda kahve de içebilirsiniz fakat içinde süt veya şeker olmamasına dikkat edin. Sadece sade kahve, ayrıca az miktarda limonlu su da içebilirsiniz. Çünkü kalorisi düşüktür. Ancak kaçınmanız gereken bir şey var.
Elma sirkesi. Elma sirkesi asidiktir ve oruç sırasında vücutta doğal olarak daha fazla asit üretilir. Bu yüzden iyi bir fikir değildir. Takviye almak isterseniz kalori içermedikleri için tüketebilirsiniz. Tek istisna kolajen tozudur. Oruç sırasında iyi bir fikir değildir. Alternatif olarak kemik suyu tercih etmek daha iyidir. İkinci gün ketozis ve otofaji. İkinci günde vücut gerçekten ketozise girer. Bu, vücudun enerji kaynağı olarak yağı kullanmaya başladığı anlamına gelir. En büyük fayda beyindedir. Konsantrasyon ve öğrenme yeteneği artar. Yağdan elde edilen ketonlar doğal olarak bir tatmin duygusu sağlar. Bugün otofaji adı verilen inanılmaz bir süreç başlar. Bu doğal bir temizlik sistemidir. Vücut eski ve gereksiz bileşenleri parçalar ve bunları yeni sağlıklı hücreler ve enerji oluşturmak için kullanır. Bu nedenle oruç, sizi içten dışa genç hissettiren bir yaşlanma karşıtı yöntem olarak kabul edilir. Üçüncü gün beyin sağlığını güçlendirme. Üçüncü günde vücuttaki ketozis yoğunlaşır. Vücut için birincil enerji kaynağı yağdan elde edilen ketonlardır. Bir kişi çok fazla tatlı, unlu, mamul ve sağlıksız yiyecekler tüketmişse vücudu zamanla zayıflar. Ancak ketonlar sağlıklarını yeniden kazanmalarına yardımcı olur. Bugün beyin kaynaklı nörotrofik faktör B D N F adı verilen başka bir süreç ortaya çıkar. Bu, beynin yeni hücreler üretmesine yardımcı olur. Beynin keşfetme ve yaratıcı düşünme yeteneğini artırır. Öğrenme yeteneğini, hafızayı ve zihinsel gücü güçlendirir. Araştırmalara göre üçüncü günde B D N F seviyesi yüzde dört yüze kadar artabilir ve bu da daha iyi odaklanma ve zihinsel berraklık sağlar. Üçüncü günde otofaji mitokondrileri temizler ve onları gençleştirir. Bu, vücudunuzun enerji fabrikasının onarıldığı, kronik hastalıkların ve hastalıklara neden olan zararlı mikropların azaldığı anlamına gelir. Bu noktada bağışıklık sisteminiz daha dirençli hale gelir. Eski ve hasarlı beyaz kan hücreleri yok edilir ve yenileri oluşur. Oruç sırasında onların yenileyici yeteneği artar. Bu, yoğun egzersiz yapmaya benzer. Başlangıçta kendinizi yorgun hissedersiniz, ancak gerçek faydalar birkaç gün sonra ortaya çıkar. Oruçla birlikte beş günün ardından tekrar yemek yediğinizde sonuçları hissedeceksiniz. Yeni ve daha güçlü bir bağışıklık sistemi, sağlıklı bir bağırsak ve gelişmiş bir sindirim kapasitesi. Normalde sürekli yediğimiz yiyecekler vücudumuzdaki sistemleri sürekli çalıştırır.
Ancak çoğu zaman iltihaplanmaya neden olur. Oruç sırasında bu döngü durur ve bağırsaklara çok ihtiyaç duyulan bir dinlenme fırsatı sunar. Üçüncü günde büyüme hormonunda önemli bir artış olur. Bu kasların güçlenmesine yardımcı olur. Çocuklar için bu hormon büyümeyi destekler. Yetişkinler için ise gençliği ve vücut gücünü korur. Dördüncü gün, azalan iştah ve yağ yakımı. Oruç sırasında en fazla yağın yakıldığı gün dördüncü gündür. Bu aşamada açlık hissi neredeyse tamamen kaybolur. Hatta yemek görseniz bile ilginiz olmaz. Soru şu: dört gündür hiçbir şey yemediyseniz neden aç değilsiniz? Basit cevap şu ki, vücudunuz enerjiyi sağlamak için yağı son derece verimli bir şekilde kullanmaya devam eder. Bu yüzden açlık hissetmezsiniz. İkinci gün hafif bir açlık hissedebilirsiniz. Ama üçüncü ve dördüncü günlerde bu neredeyse tamamen kaybolur. Ancak bu dönemde stres yaşarsanız ve kortizol aktive olursa şeker salınımı gerçekleşebilir ve bu da açlık hissini geri getirebilir. Bunun basit bir çözümü var. Kemik suyu. Kemik suyu ruh halinizi iyileştiren ve rahatlamayı teşvik eden amino asitler sağlar. En iyi yanı ise yalnızca yağlar yakılmakla kalmaz, aynı zamanda vücudunuzda hayatta kalma ve uzun ömür için gerekli olan birçok gen de aktif hale gelir. Beşinci gün, yenilenme ve kademeli beslenme. Oruç tutmanın beşinci gününde vücuttaki üretimle ilgili tüm genler daha aktif hale gelir. Antioksidan sisteminiz güçlenir. Antioksidanlar yiyeceklerden alınabilse de önemli olan vücudunuzun bunları kendisinin üretmesidir. Ve oruç sırasında bu doğal antioksidan ağı güçlenir. Ayrıca bağırsaklarınızdaki faydalı bakteriler artar ve vücudunuzun hormonları daha hassas hale gelir. Ancak bazı sistemler geçici olarak yavaşlar. Örneğin cinsiyet hormonları ve kadınlar için adet döngüsü durabilir. Çünkü vücut henüz üreme için güvenli olmadığını sinyal verir. Yeniden yemeye başladığınızda bu fonksiyonlar normale döner. Tiroid hormonları da hafifçe azalabilir ancak bu bir sorun değildir. Bu sadece vücudun uyum sağlama sürecinin bir parçasıdır. Sindirim sistemi basit ve kademeli bir sürece dayandığı için hemen büyük miktarlarda yemek yememek çok önemlidir. Sistemi yeniden aktive etmek için küçük ve yavaş başlayın. Yaygın bir yanlış kanı, oruçtan sonra büyük öğünler yenilebileceğidir. İlk gün normal kalori alımınızın yaklaşık dörtte birini tüketin. Örneğin bir yumurta ve biraz yoğurt gibi. Birkaç saat sonra biraz et suyu için, birkaç saat sonra biraz meyve ya da kuru yemiş yiyebilirsiniz. iki ila üç gün boyunca tam öğünlerden kaçının çünkü bu sindirim sistemini aşırı yükleyebilir ve mide yanması, bulantı ve rahatsızlığa yol açabilir.
Bu süre zarfında yapılabilecek en kötü seçim şeker veya yüksek miktarda karbonhidrattır. Bunun yerine amino asitler, vitaminler ve mineraller açısından zengin olan kemik suyu gibi kolay sindirilebilen yiyecekleri tercih edin. Bu aşamada otla beslenen dana veya kuzu eti, organik yumurta ve ideal olarak evde hazırlanmış organik, temiz yiyecekler gibi yüksek kaliteli gıdalar çok önemlidir. Son bir tavsiye, doğrudan uzun süreli oruca başlamayın. Önce basit aralıklı oruçla başlayın ve kademeli olarak daha uzun oruca geçiş yapın. Bu yaklaşım daha iyi bir sağlık sağlar ve olası sorunları önler. Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.